Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Baryo ile beraber bugün Perşembe ve Cuma maçlarını analiz ettik. 3 tane futbol, 2 tane de basketbol karşılaşmasını yorumladık. Gerçekten süper analizlerimiz hazır arkadaşlar. Herkes hazırsa yayınımız başlıyor. Hemen beğeni butonuna basıyoruz ve yorumlara geçiyoruz. Hoş geldin Mario.
Hoş bulduk Keşko'yun. Herkese selamlar. Güzel bir video olması dileğiyle hem futbolda hem de basketbolda tercihlerimiz olacak. Euroleague'de de sezon başladı geçtiğimiz hafta. Güzel maçlar vardı. Telegram'da güzel tercihlerle geçen hafta kazanmıştık. Videoda da iki tane maçı almak istedim. Onların da birazdan analizlerini paylaşacağız. Futbolda da Türkiye'mizin maçı var. Onu da yorumlayacağız. Diğer maçları da hep birlikte analizini yapacağız. Arkadaşlarımızdan bu konuda her zaman destekleri bekliyoruz. Gerçekten her videonun altına böyle yorum yazan, beğeni atan arkadaşlarımız var. Onları da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çok dikkatli bir şekilde dinleyen arkadaşlarımız var. Bahisleri canlıdan da değerlendirenler var. Kombine şeklinde ikili üçlü değerlendiren arkadaşlarımız var. Onlara da bir teşekkür etmek istedim.
Evet arkadaşlar, herkes hazırsa ilk maçımıza Türkiye'mizin maçıyla başlıyoruz. Hırvatistan Türkiye, Türkiye için gerçekten inanılmaz önemli bir karşılaşma. Bu maçı kazanmak çok istiyoruz. Yani aslında iyi başlamıştık turnuvaya. Şu maçla beraber bence avantajlı duruma geçebiliriz. Ne diyorsun Mario maçın?
Evet, yani Türkiye'miz açısından zorlu bir maç olacağı çok kesin. Çünkü Hırvatistan deplasmanı her takım için zordur. Çünkü biraz kulüp takımı gibi Hırvatistan uzun senelerdir aynı kadroyla neredeyse oynayabilen bir takım. Orta sahasında özellikle Modric gibi bir oyuncu var. Yani takımın kaptanı, her şeyi takımı çok iyi yönlendirebiliyor. Hırvatistan'ı ben biraz aslında böyle kulüp takımlarına benzetiyorum. Hani böyle uzun senelerdir aynı oyuncularla oynayan takımlar olur ya Keşkoy'un. Onun gibi yani bir kulüp takımı gibi. O yüzden Türkiye karşısında mutlaka bunun biraz daha Hırvatistan'a yarayacağını düşünüyorum. Türkiye'miz açısından tabii son maçları biraz kötüydü. Stefan Kuntz ayrıldı. Yerine Adana Demirspor'un eski teknik direktörü İtalyan Vincenzo Montella geldi. O da mutlaka takımda daha yeni çalışmaya başladı. Bu maçtan 3-4 gün önce sadece çalışma imkanı buldu. Mutlaka kendi istediği taktiği analizlere oyunculara anlatacaktır ama bunun ilk maçtan etki etmesi biraz zor gözüküyor. Yine de bizim milli takımımıza da formda oyuncularımız var. Galatasaray'ın, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Trabzon'da, diğer Anadolu kulüplerinde oynayan iyi oyuncularımız var. Avrupa'dan zaten birçok oyuncumuz geliyor. Özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray'daki oyuncuların Avrupa'da bu sene çok fazla maç yapmaları ve iyi performanslar vermesinin biraz daha bize katkısı olacağını düşünüyorum. Özellikle Kerem Aktürkoğlu maçta başlarsa o etkili olabilir Türkiye'miz açısından. Bu maça tabii iddaa oranları açısından biraz bakacak olursak çok maça yüksek bir oran üst oranı açılmış. Yani 1.90 oran var. Yani burada maçın senaryosu aslında biraz düşündüğümüz zaman Hırvatistan biraz daha böyle istekli, arzulu başlayacaklardır. Çünkü grupta sadece onlar 4 maçı var. Bizim 5 maçımız var. Yani baktığımız zaman aslında Hırvatistan'a maçta beraberlik de yarayabilir. Türkiye'miz de bence beraberlik içinde mutlaka bir performans verecektir diye düşünüyorum ama ben maçta erken bir gol olacağını Düşündüğüm için özellikle ilk 15-20 dakika burada ben üst tercihine gittim. 2.5 üstü bekliyorum bu maçta. İsteyen arkadaşlarımız bunu değerlendirebilirler. Erken bir gol olmaması durumunda arkadaşlarımız canlıdan da maçın 1.5 üstünü takip edebilirler. Aynı zamanda maç oynanacağı sırada canlı canlı Keş kanalında yayında olacağız. Türkiye'mizin maçını takip edeceğiz. Yayında da canlı bahislerle ilerleyeceğiz. Onun da duyurusunu şimdiden yapalım. Bu maç için maç önü beklentim 2.5 üstü.
Evet, bu maçta arkadaşlar gol ve golleri bekliyoruz. O yüzden 2.5 üste gittik. Hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz. Bir diğer karşılaşmamız İspanya-İskoçya mücadelesi. Gerçekten İskoçya çok iyi bir şekilde grupta liderliği ele geçirmiş durumda. İspanya'nın 6 puan önünde. İspanya için mutlaka kazanılması gereken bir maç. Ne düşünüyorsun Barrio? Nasıl bir maç bizi bekliyor?
Evet, İskoçya açısından bakacak olursak onlar 5'te 5 yaparak çok rahat bir yerler. İspanya'nın bir maçı eksik, 4 maçta 9 puanları var. Ancak oynadıkları futbolda aslında geçmişte hep İspanya böyle çok pas yapan, işte 1-0, 2-0 yaptıktan sonra maçları hani temposunu düşüren bir takım olarak genelde böyle hafızalarımızda yer etti ama son dönemde öyle bir İspanya takımı olmadığını görüyoruz. Gerçekten gol attığı zaman daha fazla gol atmak isteyen bir takım. Özellikle orta saha ve forvet bölgesinde çok kaliteli isimler var. İskoçya'da bu maçta rahat olacaktır. Çünkü zaten gruptan çıkmama gibi durumları olacağını düşünmüyorum. 5'te 5 yaptılar. İspanya'da eğer ki bu maçı kazanırsa onlar da 5 maç sonunda 12 puan olacaklar ve İspanya'nın hala 1-3 puan daha önünde olmuş olacak. O yüzden İskoçya'da rahat bir futbol oynayacaktır. O yüzden ben burada İspanya'nın kazanacağını düşünüyorum. Ancak maçta 5 gol olmayacağını düşünüyorum. Ya maç dediğim gibi eski İspanya'yı sanki maçta görebiliriz diye düşündüm. Hani 1-0, 2-1, yani maksimum 3-1 olabilir diye düşündüğüm için bu maçta ben İspanya kazanır ve 4.5 altına gittim. Bu tercihi zaman zaman Türkiye Ligi'nde de hem Galatasaray olsun hem Beşiktaş maçları olsun son dönemlerde çok fazla tercih ettik. Bu maçta da güzel bir tercih olarak duruyor. İspanya kazanır ve 4.5 alt benim maçta tercihim oldu.
Evet, İspanya'nın kazanacağını ve çok gol olmayacağını düşünüyoruz arkadaşlar. O yüzden 4.5 alt tercihiyle beraber İspanya galibiyetini öneriyoruz. Evet, şimdi iki tane futbol karşılaşmasından sonra basket mücadelelerine geçiyoruz. İlk olarak Perşembe günü maçını değerlendireceğiz arkadaşlar. Anadolu Efes Real Madrid mücadelesi. Nasıl bir maç bizi bekliyor? Efes bu sene gereken toparlama yapabilecek mi sence?
Evet, Efes takımı aslında yeni bir yapılanmaya gittiler. Koç Ergin Ataman takımdan ayrıldı. Panathinaikos'un koçu olmuştu. Efes'in koçu da geçtiğimiz yıllarda da Obradovic'in yardımcısı vardı Fenerbahçe'de Erdem Can. Geçtiğimiz sezonda da Türk Telekom'da çok başarılı bir sezon geçirmişti. Avrupa'da da çok başarılı işler yapmıştı. Bu sene Efes'in koçu oldu. Takımda da birçok değişiklik olduğunu söyleyebiliriz Efes takımda. Bunu ilk hafta Barcelona deplasmanında da gördük. Lig maçlarında tabii ki de Efes Türkiye Ligi'nin çok üstünde bir kadrosu var. Zaten maçlarını çok kolay kazanıyor Türkiye Ligi'nde ama Bu Avrupa'da o kadar olacağını düşünmüyorum. Real Madrid aslında böyle Hırvatistan için söylediğim şeyi Real Madrid için de söyleyebilirim. Uzun senelerdir bir çekirdek bir yapısı var. Aynı oyuncularla sadece senede birkaç tane takviye yaparak devam eden Real Madrid burada Anadolu Efes karşısında bence iddaa oranları açısından tabii şunu da söyleyeyim. Anadolu Efes maçın favorisi ama Real Madrid'in ben burada deplasmanda kazanabileceğini düşünüyorum. Çünkü sistem olarak da oyuncu kalitesi olarak da ben bir tık daha ön planda görüyorum Real Madrid'de. Bu maç için şöyle bir nokta daha var. Bu maçtan 2 gün önce Real Madrid bir hazırlık maçı yapıyor. Dallas takımıyla, NBA takımıyla kendi sahasında yapıyor bunu İspanya'da. Ama o maçı da ben biraz takip etmiştim. Özellikle ilk yarısını. Real Madrid biraz şov maçı gibi oldu. Yani Dallas takımıyla oynadıkları maçlar çok fazla bu maçta etki edeceğini düşünmüyorum yorgunluk açısından. O yüzden Real Madrid bence burada kazanmak adına da en az 81 sayı atacağını düşünüyorum Anadolu Efes'e. O yüzden benim tercihim burada Real Madrid takım 80.5 üst oldu. Anadolu Efes'in de savunma problemlerine geçtiğimiz hafta ilk maçta Barcelona deplasmanında görmüştük. Real Madrid mutlaka o maçı da analiz etmiştir. O da bir İspanyol takım, Barcelona takımı. O yüzden ben burada Real Madrid tarafına biraz yöneldim sayı anlamında. 80.5 üstü güzel duruyor. İsteyen arkadaşlar maç günü üstleri de takip edebilirler. Bol sayılı maç olacaktır. Real Madrid'in savunması bazen çok fazla sayı yiyebiliyorlar ama sayı da atabilen takım. O yüzden benim tercihim burada Euroleague'de ilk tercihimiz Real Madrid tarafından 80.5 üst oldu.
Evet, Anadolu Efes'in defans zafiyetlerinden dolayı arkadaşlar Real Madrid'in 80.5 üst sayısına değerlendirmeye gittik. Hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz. Evet, Cuma gününün basket karşılaşması bir diğeri Olympiakos Barcelona mücadelesi. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet, Barcelona bu senenin iyi takımlarından bir tanesi. Geçtiğimiz hafta Anadolu Efes'e mağlup etmişlerdi. 91 sayı attılar Anadolu Efes'e. O maçta Telegram'da ben Barcelona galibiyeti ve 161.5 üst sayı önermiştim. 3 orandan maç önü kazanmıştık. Hatta maç sonu bir de birkaç gün öncesinden önermiştim Barcelona. Geçtiğimiz hafta kazandırmıştı bize. Şimdi deplasmanda Olympiakos deplasmanı, yani Yunanistan takımlarının deplasmanı her zaman zordur. Olympiakos olsun, Panathinaikos olsun. Bunları bu sezonda takip edeceğiz. Olympiakos'u ben geçtiğimiz hafta Panathinaikos maçında izlemiştim. Derbide gerçekten maç uzatmaya gitmişti ve uzatmada inanılmaz bir basketbolla neredeyse sayı yemeden uzatmada 5 dakikada 15-16 sayı atarak Panathinaikos'u mağlup ettiler. Ergin Ataman'ı mağlup etmişlerdi. Şimdi o maçların önceki hafta da Panathinaikos'u mağlup etmişlerdi. Böyle güzel derbi galibiyetlerinden sonra şimdi kendi sahasında Euroleague'de Barcelona ile oynayacaklar. Burada ben Olympiakos tarafına gittim çünkü Barcelona maçları kendi liginde de kazansa da çok fazla sayı yiyebilen bir takım. Hücumda çok iyi oyuncuları var ama yani hücum alanında çok iyiler ama defansif zaafları da çok fazla. Onlar da böyle 3-4 tane oyuncuyu değiştirdiler kadroda. O yüzden ben burada Olympiakos'un 78 sayı atabileceğini düşünüyorum. Burada 77.5 üstünün güzel oranları var. İsteyen arkadaşlarımız bunu değerlendirebilirler. Basketbol tercihlerimiz her zaman futboldan ayrıdır. Onu da söyleyeyim. Belki ikili bir kombin yapabilirler. Real Madrid ve Olympiakos'u ikili kombin olarak güzel duruyor. İsteyen arkadaşlar tekli şekilde de Türkiye'den bu maçlar değerlendirilebiliyor. Burada tercihimi tekrar edeyim. Olympiakos'un 77.5 üstü oldu.
Evet, bu maçta Olympiakos'a güveniyoruz arkadaşlar. 77,5 sayıyı geçebileceğini düşünüyoruz ve değerlendirmenizi tavsiye ediyoruz. Sizlere de mantıklı geliyorsa bu bahisi alabilirsiniz. Evet, iki futbol, iki basket yaptık. Ondan sonra da şimdi son karşılaşmamız Avusturya Belçika maçına gideceğiz. Gerçekten liderlik için çok önemli bir karşılaşma. Ne düşünüyorsun bari bu maçın?
Evet, yani bu maçı aslında böyle video alsam mı almasam mı diye çok tereddütte kaldım ama yine de analiz ettiğim için düşüncelerimi paylaşmak istedim. Yani iki takım da gerçekten mağlubiyetleri yok. 5 maçta iki takım da 4 galibiyet, bir beraberlikle 13'er puanla devam ediyorlar. Gerçekten hücum anlamında da iki takımın çok iyi olduğunu söyleyebiliriz. Zaten grupta birkaç tane çok zayıf takım var. Yani Azerbaycan olsun, Estonya olsun. Bunlar zayıf takımlar. İsveç'te eski gücünde değil. Zaten bu iki takım da gruptan çıkmayı neredeyse garantiledi. Çünkü diğer takımlarla arasında 7 puan var her iki takımın da. O yüzden dengeli maç olacaktır. İki takım da yenilmek istemeyecektir öncelikle. Bunların oynadığı ilk maçta berabere bitmişti. Yine sanki berabere bitebilir gibi düşündüğüm için ben maçta bir golle bitmeyeceğini ve 4 gol olmayacağını düşünüyorum. Yani burada 2-3 gol tercihi çok mantıklı duruyor. İsteyen arkadaşlarımız bunu değerlendirebilirler. Dengeli maç bekliyorum. Canlıdan da mutlaka arkadaşlarımız bu maçı takip edebilirler. 1.5 üst oran verirse canlıdan uygun oranlardan, yüksek oranlardan deneyebilirler. Ama maç önü benim tercihim. Dediğim gibi 2-3 gol, yine belki yine 1-1 bitebilir. Maksimum 2-1 olabilir diye düşündüm. Çünkü iki takım da yenilgisiz belki çıkmak isteyecektir. O yüzden ben 2-3 golü tercih ettim maçta.
Evet, alternatif maç olarak değerlendirebiliriz. 2-3 gol aralığını değerlendirebilirsiniz arkadaşlar ve canlıdan da 1.5 üst oran verirse bunu da değerlendirmenizi tavsiye ediyoruz. Evet, teşekkürler Bari, emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Senin de emeğine sağlık. Euroleague'de güzel tercihler var. Bunları Telegram'dan da Premium gruptan paylaşacağım maç önünde. Çünkü düşündüğüm farklı oyuncu bahisleri de var. Onları da mutlaka Telegram'da arkadaşlarımız takip edebilirler. Onun dışında güzel bir analiz videosu oldu. Euroleague'de tercihlerimizi her hafta yapmaya çalışacağız düzenli bir şekilde. Milli maçlarda da güzel sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Türkiye'mize de tekrardan başarılar dileyelim. Perşembe günü yayında Canlı Canlı Keş kanalında görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, Perşembe herkesi bekliyoruz yayınımıza. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer ki video ile alakalı öneri, şikayet ya da farklı düşünceleriniz varsa bunları yorumlara bekliyoruz. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Bize sahip çıkın. Biz bu videoları sizler için yapıyoruz. Evet, yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.